Yüksek teknolojiyle ürettiği çelik kapılarla müşterilerine güvenli yaşam alanları sunan Falez Çelik Kapı birbirinden fonksiyonel ve işlevsel kapılarıyla dikkat çekiyor. Estetik ve tasarımı ürettiği kapılarda birleştiren Falez Çelik Kapı, altı ülkeye verdiği distribütörlüklerle yurt dışında da adını duyuruyor.
Biz Antalya'da üretim yapan Falez Çelik Kapı firması olarak on dört yıl, on beşinci yılımıza dolduran bir firmayız. Şu anda Türkiye'de e, hemen hemen her ilde bayilik ağı kurmuş olan ilk sırada olan firmalardan birisiyiz. Özellikle ülkemizde çelik kapı sektörü çok önemli bir yer aldı ve dünyada da artık takip edilen bir sektör haline geldi. Falez Çelik Kapı olarak biz de burada üstümüze düşen bir görev olarak Ar Ge'ye, ürünlerimize verdiğimiz değişik e, tarzdaki tekniklerle Türkiye'yi dünyada bir çelik kapıda aranan bir marka haline getirmek için bir çaba sarf ediyoruz. Başardığımıza da inanıyoruz. Şu anda standımız Adana'da. Adana'da e, çok güzel bir bayimiz, İlke Profil diye bir distribütörlüğümüz var. E, bizlerin çünkü bayilik ve çalışma prensiplerimiz biraz e, önemli. Çünkü bu bölgelerde insanlar inşaatlara çok önem veriyorlar. Konsept olarak e, kesinlikle Türkiye'de Adana takip edilen bir e, inşaat sektöründe önemli bir yer aldı. Biz de bu Adana'daki e, bu sektörün gelişmesinde ne kadar katkıda bulunabileceğimizi düşünerek özellikle fuarımızdaki standımızda gezerseniz çok değişik özel ürünlerimizle geldik. Ki Falez Kapı olarak zaten Türkiye'nin her yerinde her yerin isteğine, talebine uygun özel konseptler geliştiren bir firmayız. Şu anda altı ülkeye bir fiil distribütörlük verdik ve bunlara devamlı ürün gönderiyoruz.
Firmanın dikkat çeken ürünlerinden biri ise fonksiyonel çift kanatlı kapı.
Normalde bir çelik kapı mantığından farklı bir ürün geliştirdik biz. İnsanlar şu anda evlerine birisi geldiği zaman ya da bir misafiri geldiği zaman evinizdeki mahreminiz sizin sokaktan ayırmamız gerekiyor. Şöyle gelirseniz, normalde bir çelik kapı mantığında evinize birisi geldiğinde kapının dürbününden bakarsınız, karşıdaki insan güven veriyorsa kapınızı açarsınız. Ama karşıdaki insan güven vermiyorsa ne yaparsınız? Bir kelepçemiz vardır. Kelepçeden açtığınızda kapı iki üç santim açılır ve bu karşıdaki insanlar için yeterli gelmez. Karşıdaki insan kötü niyetliyse sizi kapıyı açtırmak istiyor olabilir. Kapıyı açtığınızda size kötü olan şey şu, sizin evdeki güvenliğiniz bitiyor.
Bizim bu kapımızın özelliği şu. Evinizin içinde bir kilidiniz daha var. Kimseye kapınızı açmayın. Kapınızı evin içinden kilitlediğiniz takdirde, siz şöyle alabilirsem, kapıyı açtığınızda çelik kapımız ikiye ayrılıyor. Bakın burada bir kapı daha var. Bu kapının özelliği, burada mıknatıs koymamızın sebebi buradaki çeliği size göstermek. iki milim çelikten orta gövdesi, on dört milim çelikten çerçevesi olan ikinci bir çelik kapınız daha var. Bu kapı sayesinde görsel kontrolünüzü yapabilirsiniz. Basit bu haznelerden elle alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Ama kimseye kapınızı açmayın. İşiniz bittiği zaman kapınızı çok rahat bir şekilde kapatıyor. Normal kullanıma almak için kilidini açıyorsunuz ve kapınız eski haline alıyor. Bunun patenti, tasarımı tamamen bize, Falez Çelik Kapı'ya ve bizim bir gururumuz Türkiye'ye ait. Bunu başka kimsenin düşünmediği bir ürün.